Bir daha söyle.
Ayşe.
Bir daha söyle.
Ayşe Yüksel. Çok iyi gidiyor.
Ever since I was a G, I've been legit. Oh no, you should let her go. She wanna be on it. Double O tatted on her.
Abi dur hoca bak. Ayşe'cim. Ayşe dedim bak ben müdahale etmek istemiyorum. Çünkü dedim sen güçlü bir kadınsın. Sen güçlü bir kadınsın. Sen kendini savunacak bir kadınsın. Yapıyorsan patlatıyorsan patlat. Merak etme bende dedim.
Sağda kalanlar var ya sıra sıra. Onları çapraza gelip yana düşürmek için attım. Tam karşısından atmadım onlara. Yanına dizildi, sağda kaldı hep şeyler.
Dedim bak ben müdahale etmek istemiyorum. Çünkü dedim sen güçlü bir kadınsın. Sen güçlü bir kadınsın. Sen kendini savunacak bir kadınsın. Yapıyorsan patlatıyorsan patlat. Merak etme bende dedim. O yüzden dün Ayşe yapılan saygısızlığı takımıma yapılmış bir
Baby, you the reason. Baby, you feel that.
Seni diledim, seni diledim. Hep darımdan, hep darımdan of. Sen gelmedin. Bu beni diye sana yalvarsam da her yerdesin. Anlayamadım sen nesin of. Çünkü geldin, anda beni o terk ettin.
Burası er meydanı değil, ben de er değilim. O yüzden orada yaptığın hareketleri burada özellikle bak duyar kasıyorum şu an bir kadına karşı yapma lütfen.
Yazdık yine biz bozduk sınırı çizdik bize de uyduysa çak çak diyoruz ben diyene vah vah diyoruz bilmeyene. Biz yazdık yine biz bozduk sınırı çizdik bize de uyduysa çak çak diyoruz ben diyene vah vah diyoruz bilmeyene. Hey hey anlayan anlar hey hey.
Eriye tuz gibi, yarama buz gibi bir sen lazım. Yüzün cumartesi her gün bahar gibi umut lazım. Ya o seher yeli uçursa kalbini kapmam lazım.
Bile sana kurban yar. Dağlar taşlar uçan kuşlar senin olsun yar. Denizler yar.
Gökler hep yerinde dursun yar.
Abi Ayşe'den çok üzüldüm. Valla bence hala bizim yanımıza getirmedilerse bir umut var demektir. Ya abi ben Ayşe'ye çok üzüldüm ya. Ayşe'ye harbi içten bir şekilde üzüldüm. Çünkü Ayşe son 8'i, son 4'ünü, son 2'yi bile hak eden bir kız. Yapılacak bir şey yoksa, zamana bağlıysa gönderin abicim Ayşe'yi buraya. Bizim yanımızda kalsın. Abi ben... Yani ilk defa aynı takımdayız. Normalde Ayşe ile bizim aramız çok da iyi değil. Dışarıda da iyi değil. Ama bu şekilde ilk defa aynı yola baş koyup beraber ilerleyince yani bir ortak noktada buluştuk Ayşe'yle ve başına böyle bir şey gelmesi gerçekten beni üzdü yani.
Çok güzel 5 yıldızlı oteller. Was kostet die Welt? Ich zahl in bar. Träume werden wahr. Sensiz her şey yalan.
Aşkına sakın aldanma. Yıldızların ışıltısı ay çıkana kadar. Geçici hevesinin tadını çıkar. İkinizden birisi yarın bıkar.
Seçemem ya seni özledim. Ah be, hiç haberin yok. Eş dost biz gama düşeceğiz. Sen durma koysak içeceğiz.
Saçların dağılır aklımın yerlerinde, hiçbir rüzgar esmese bile vazgeçmem, geçemem seni, ne zor buldum ben. Düşlerim çıkmasa da yine.
Düellosu var bu işin. Bana bu şansı vermedin geçen sene. Ama mesela belki girersin, ısındır kendini. Doğru söylüyorsun. Seçimini yap. 4 kere üst üste seçim yaptın. Bir kere Poyraz'a sen hayırdır dediğimi gördünüz mü? Tek açık sen mi yakalayabiliyorsun? Bütün açıklarını ben de seni yakalıyorum. Ama burada tek kelime etmiyorum. Neden? Çünkü biz insaflı tarafız.
Çıka gelse yok yok olmaz asla Leyla.
Genç kızların gözdesi Mert Yazıcıoğlu böyle dalıyor suya.
Ne kadar bunlar geldi diye mutlu olsam da abi ben Ayşe'ye çok üzüldüm ya. Ayşe'ye harbi içten bir şekilde üzüldüm. Çünkü Ayşe son 8'i, son 4'ünü, son 2'yi bile hak eden bir kız. 20 puanda Ayşe. 20 mi 25 puanda mı ne Ayşe? Ayşe şu anda durduğu yerde kalsın. 5 ay sonra bile ona ulaşamayacak insanlar olacak burada.
Ben size şöyle söyleyeyim. Hatta konseyde bunu söyleyelim. Yapılacak bir şey yoksa, zamana bağlıysa gönderin abicim Ayşe'yi buraya. Bizim yanımızda kalsın. Abi kızın emeği çok. Yani.
11 de la noche en San Salvador, El Salvador.
11 de la noche en Managua, Nicaragua.
Me gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la mañana, me gusta.
Y'a pas d'amour chez nous, on veut marier. Vida loca, vida loca, vida loca. Elle est belle, elle est folle, je vais la marier. C'est ma loque, c'est ma loque, c'est ma loca.
Yalvarsam fayda etmez deme sakın.
Git, nereye gidiyor?
Çok şöyle de
Nereye gidiyor bu? Yıkıldım mı ağla git.
Söyle yapmaya devam edeyim.
Ağlatırım seni biraz.
Söyle de yapmaya devam edeyim. Hangi huyuma uyuz olursun en çok, söyle de yapmaya devam edeyim. Yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı, ünüm mü, gücüm mü, şöhret mi, söyle de yapmaya devam edeyim. Benle kim kapışacak, düşmanım çok olur, gelsinler hepsini helak edeyim. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok, söyle de yapmaya devam edeyim.
Bak bitince dağılıyor insan. Vefasız hiç düşündün mü? Kaldım mı yoksa öldüm mü? Her gece her yanım titrerken benim gibi kaderine sövdün mü?
Her gün yağmur yağabilir, insan hata yapabilir. Birbirimize tutunursak belki güneş doğabilir.
Oğlum hem oyuncusun hem kötü oyuncusun.
Sana burada kimse kötü oyuncu diyemez. Burada sana biri kötü oyuncu dese en iyi ben çıkarım karşısına.
Bir moral alkışıyla Ayşe'yi.